Arkadaşlar merhaba. Bugün şöyle bir parçanın çizimini yapacağız. Çizimi ilk olarak top plane'i karşıma alacağım ve çapı doksan iki olan, kalınlığı sekiz olan alt kısmı çizeceğim. Ve şuraları çizeceğim. Hemen başlayalım. Buranın çapı doksan iki idi. Şu mesafeyi bana otuz yedi nokta beş olarak vermiş. Bunun çapı dokuz. Nokta ve bu noktayı da yatay olarak ilişkilendiriyorum. Şunu objeler aynı ile şöyle yapalım hatta. Objeler aynalı, aynalı diyorum. Şurayı seçtim. OK'ye bastım. Daha sonra objeleri buda dedikten sonra şöyle budayalım şurayı. Bunu yatay olarak ilişkiye verelim. Şu an tam tamına hale geldi çizimimiz. Ee, bundan üç tane olacak gördüğünüz gibi. Şöyle dairesel çoğaltma dedim. Şurayı üç yaptım. OK'ye bastım. Objeleri buda diyorum. Şöyle budadım. OK'ye bastım. Şimdi bunun kalınlığını verebiliriz. Kalınlığı sekiz birimdi. Şurada R'si bir olan radyusumuz var. Hemen onu verelim. Şurayı bir yapayım. OK'ye bastım. Şuralarda radyus yok. Şimdi şu kısmı oluşturalım. Ee, bu kısmı oluşturmak için öncelikle şurada dikkat ederseniz e, daireler kesilmiş. Şöyle bir yayla. Orayı da bana şurada vermiş. kırkmış. Şurayı kırk olduğunu varsayı, varsayıyorum. Tam şu merkezi bulmam lazım benim ki. Hatta şu noktaya gelirsem burada dışarı doğru beş kalınlığında bir e, dikdörtgen oluşturabilirim. Buranın bana kesitini vermiş sağ taraftan, yani şu kalınlığı ben biliyorum. E, şu noktası şuraya kadar olan kısım orijinden kırk birim uzaklıkta, R'si kırk olduğu için şuraya kadar olan kısımda beş buçuk artı beşten on nokta beş uzaklıkta. Yani şu noktadan ben tam şuraya bir düzlem atarsam kırktan on nokta beşi çıkartıp yani yirmi dokuz nokta beş uzaklığında bir düzlem atarsam şurayı oluşturabilirim demektir bu. Top plane'e geliyorum. Şöyle yirmi dokuz nokta beş OK'ye bastım. Şimdi şu düzlemi karşıma alıyorum ve buraya bir çizim açtım. Şöyle uzatalım. Şimdi köşe noktasıyla dikdörtgen dedikten sonra şöyle bir dikdörtgen oluşturdum. Şimdi ben buna karşıdan bakıyorum. Şu kalınlığını, pardon, şuranın genişliğini şuradan bulabilirim. Eğer buranın çapı yirmi ise bu demektir ki şu genişlikte bunun çapı kadardır ve bu da yirmidir. Ben o zaman şu an şuradayım. Buraya yirmi genişliğinde bir ve uzunluğu da bana nerede vermiş? Tam şurayı baz alırsam elli birim uzaklıkta bir dikdörtgen oluşturacağım. Ne demek istiyorum? Hemen ölçülendirmesini yapalım. Bura ve burası mesafe elli birim. Şuranın uzaklığı yirmi. Aynı zamanda şu nokta, şu noktayı dikey yapıyorum. OK'ye bastım. C T R L yedi diyorum. Bunu içeriye doğru beş birim offsetleyeceğim. Ve beş olarak ayarladım. OK'ye bastım. Şunu gizle diyelim. Buna ihtiyacımız kalmadı. Daha sonra buraya şu şekli oluşturmak için iki tane çember çizeceğim. yirmi on beş çaplarında. Daha sonra şu çemberleri seçip eş merkezi yapıyorum. Dikey yapıyorum. Ve merkez arası uzaklığı bana nerede vermiş? Şuraya kadar kırk olduğunu biliyorum.
kırk. OK'ye bastım. C T R L yedi diyorum. Ee, bu kalınlığı da bana şurada vermiş. Dışarıya doğru beş nokta beş birimmiş. Dışarıya doğru beş nokta beş. İçeriye doğru tam olacak. Şöyle yaptım. Aslında şuna gerek yoktu. Şimdi tekrardan e, çizim açacağım. on beş oluşturacağım. yirmi oluşturacağım ve şu kesme işlemini uygulayacağım. Tabii bunu uygulamadan önce şuradan bir delik de açabiliriz. Bunu en sonunda yapabilirim. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya bir karşıya bak deyip buraya bir çizim açalım. Daha sonra geliyorum. Şöyle görüntü stilini şöyle yapalım. Şöyle ayarladım. Akıllı ölçümlendirmeyle bunu hızlıca on beş olarak ayarlıyorum. OK'ye bastım. Objeleri dönüştür ile şurayı, şurayı, buraları çizime dönüştürdüm. Son olarak şurayı da şöyle ayarladım. Daha sonra objelere budalıyorum. Şöyle şuraları budadım. Gayet güzel. Şimdi kontrol yedi diyorum. Ee, unsurlardan ekstrüzyon ile kes komutunu çalıştırdım. Ekstrüzyon ile kes diyorum. Şurayı, şurayı kes ve şurayı kes. Komutunu aktif ettim. OK'ye bastım. C T R L yedi dedim tekrardan. Gördüğünüz gibi şuralardaki kesim, kesme işlemini uyguladık. Şu, e, şu arkadaki feder oluşuna şu deliği verelim. E, bu deliği de e, şurayı baz alırsak kırk, yani tam şu yukarı elli birim e, top lane'i şöyle göstereyim. C T R L yedi. Kontrol basılı tutarak yukarı çektim. elli birim olarak ayarladım. Düzleme atalım. Şimdi buna dik bakıyorum ve çizim açtım. Hemen geldim. Şöyle akıllı ölçümlendirme ne kadarmış bunun hmm, şeyi boyutunu bana nerede vermiş? Ha, şurada vermiş. Çapı beşmiş. beş birim olarak ayarladım. Ortalayalım. on birim.
Şurası beş nokta beş olacak. Daha sonra unsurlar eksen üzerinde kesiyorum. Şurayı bir sonrakine kadar diyorum. Ve OK'ye bastım. C T R L yedi dedikten sonra şunu tekrardan gizliyorum. Şimdi ne kaldı? Bunun federi kaldı. Feder oluşturmak için de şuraya dik bakalım. Hatta şöyle yapalım. Şimdi buradaki federi oluşturmak için, yani şu kısmı oluşturmak için şu ikisinin arasına bir düzlem atacağım. Referans düzleme geldim. Şu yüzü seçiyorum. Daha sonra bu yüzü seçiyorum. Tam ortaya bir düzlem atadı. OK'ye bastım. Şu düzleme geliyorum. Karşıdan bak diyorum ve çizim açtım. Çizgiye geldim. Şöyle çizgi oluşturdum. Şöyle büyüteyim. Boyutlarını vereceğim. Federin boyutunu bana nerede vermiş? Şurası on iki nokta beşmiş. Yüksekliği yirmi. Kalınlığı da dörtmüş. Oraya verdik. Unsurlara geliyorum. Federe geldim. Şöyle göstereyim. Malzemeyi ter, ters çeviriyorum. Şurayı dört olarak ayarladım. OK'ye bastım. Şimdi gizle diyorum. C T R L yedi yaptım tekrardan. Federi de verdik. Burayı da oluşturduk. Ne kaldı burada oluşturmadığımız? Herhangi bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Herhalde kalmadı. Şekle bakayım tekrardan. Şimdi bunu çoğaltacağız. iki, dört, altı tane varmış. Hemen çoğaltalım. Neleri çoğaltacağız? Feder var. Şunu şunu kontrole basılı tutarak hızlıca Bağırsak çoğaltma dedikten sonra şuraya seçtim. Alt olarak ayarladım ve OK'ye bastım. Şöyle federleri görüyorsunuz. Sizi gizleyelim. C T R L yedi dedim tekrardan. Şimdi ise şuradaki B'si kırk olan yeri yapacağım. Burayı yapmak için de şurayı karşıma aldım. Buraya bir çizim açtım. İki tane çember oluşturuyorum.
Birinci çemberimin çapı seksen. İkinci çemberimin çapı çok önemli olmamakla birlikte şunu diyebiliriz. Daha sonra unsurlardan X'in üzerinde kesiyorum. Şurayı seçtim. Yönünü ters ayarlıyorum. Şöyle kessin diyorum. Ve OK'ye bastım. Gördüğünüz gibi kesme işlemini uyguladı. Ve teknik çizimimizi tamamlamış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.